Yolda bu ikiliyi kaybetmeyelim, olur mu?
Söz ver.
Söz. Kıskandım. Eski Seren'i. O senin yüzünü güldürebiliyordu çünkü. Ben Uras'ın beni artık sevdiğini çok düşünmüyorum.
Artık sevdiğimden bile emin değilim. Sen benim hayatımın aşkı olacaksın.
Zamanı gelince de çok, çok iyi bir baba olacaksın.
Öyle mi dersin?
Gideceğim çocuklarımla gideceğim. Bırak beni. Çağla bırak beni. Benim aklımdaydı zaten. Onlar benim de çocuklarım. Tamam mı? Onlar benim de çocuklarım.